Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle hem kolay hem hızlı ilerleyen hem de çok basit, acemi arkadaşlarımın da çok rahat örebileceği bir model yapacağız. Modelim için böyle bir taş rengi ip seçtim. İpim orta kalınlıkta bir ip. Evet, şişlerim 4 numara. Modelim için ilmek katsayım 3 ve 3'ün katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapmaya başlıyorum şişime. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel ve kıymetli destekler. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben hemen modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi, hazırlığımı yapıp geliyorum. Ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım ve hemen modelimin birinci sırasından başlayacağım. Modelimin birinci sırası arka yüzdeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi lastik yapmadığım için örerek alıyorum. Burada iki tane düz örüyorum. 1, 2. Bir tane ilmek ters örüyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane ilmeğim var. Biri düz, diğer ikisi ters. Düz ilmeğimi bir tane düz ördüm. Şimdi bu arada şu ilmek, yani bu aradaki ip var arkadaşlar. Hemen bunun böyle altından batıp bir tane daha düz ilmek aldım. İpi kendimden tarafa aldım. 2 tane ters ördüm. 3 ilmeği 4 ilmek yaptım. Tekrar bir tane düzüm var. Onu bir tane düz ördüm. 2 ilmeğin arasındaki şu ipin altından girip bir düz ilmek daha aldım. İpi kendimden tarafa alarak 2 tane ters ördüm. Tekrar bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. Bu iki ilmeğin arasında burada bir ip var. Onun altından batıp bir ilmek aldım düz. 2 tane ters örüyorum.
Tekrar bir tane düz örüyorum. Bu aradaki ipin altından bir ilmek daha aldım düz. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Tekrar bir tane düz ördüm. Bu iki ilmeğin arasındaki şu ipin altından batıp bir ilmek daha aldım düz. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Burası modelin ön yüzüydü arkadaşlar. İkinci sıra ön yüzü bitirdim. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada iki tane düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alarak ikisine birlikte batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmeğe düşürdüm. 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters ilmeğim var. İkisine birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum. Yine 3 tane ilmeğe düşürdüm. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 ters ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. İkisine birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çıkarıyorum ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modelin diğer yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada yine bir tane düz örüyorum. Yine bu iki ilmeğin arasında bakın bir ip var. Oradan batıyorum, bir düz ilmek daha alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Tekrar bu ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğin arasındaki bu ipin altından batıp bir ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin arasındaki şu hemen ipin altından bir ilmek çekiyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin arasındaki ilmekten batıp bir ilmek alıyorum düz. İpi kendimden tarafa alıp iki ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin arasındaki şu ipin altından batıp bir düz ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelim bu kadar. Ön taraftan da şu şekilde görünüyor. Modelimi daha büyük bir parçada ördüm. Onu da şu şekilde göstereyim. Bakın çok güzel, çok tatlı bir model. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda rahatlıkla kullanabileceğiniz hem erkek bebekleri hem de kız bebeklerin örgülerinde genç kızlarımıza yelekler, hırkalar, croplar rahatlıkla örebileceğiniz çok kolay, çok hızlı ilerleyen, iki sırada bir kendini tekrar eden çok güzel bir model. Her renge de çok güzel yakışır.
Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli ve çok güzel destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.